Ya gerçekten şahane bir şey yapıyorsun. Uzun süredir konuşuyorduk.
Evet.
Yapacağım diyordun ve sonunda cesaret edip ha gayret deyip başladım ve çok çok iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla ben.
Evet. Süper gidiyor. Çok mutluyum ya.
Nasıl böyle bir anda bunu yapayım geldi, bir onu anlat bize. Çünkü sen sonuç itibariyle televizyondan gelen bir yıldızsın. Yani insanlar televizyondan biliyorlar seni çok güzel hareketlerle. O bildiğimiz klasik televizyondan çıkıp hepimizin daha çok seyrettiği televizyona, yani dijitale dönme gazı nasıl geldi, bir onu bizimle paylaş.
Ya ben televizyon yaparken de hep YouTube'umu besliyordum. Sonra bir dönem işte kendim de YouTube'a zayıflama challenge'lar bir şeyler çekiyordum falan. YouTube'a hep önem veriyordum. Beraberinde götürüyordum. Sonra artık televizyonda programcılık, eğlence programı yapma konusu kapandı. Yani yok yani bir hem bütçesel anlamda hem de o prototip anlamında artık insanlar buna önem göstermiyor. Dolayısıyla tamamen kendime ait bir mecra, bir kalabalık bir ekibiz. Şu anda bir program var ama sayısını da arttıracağız. Bütün eğlence programlarını yapabileceğim tamamen kendime ait bir alan olması çok fikri çok hoşuma gitti ve ben böyle hedeflerine 5-10 yıllık koyan bir adamım. Yani burasının o geleceği de var. Yani 5-10 yıl boyunca her şeyimi harcadığımda geri dönüşünü alabileceğim, temellerini attığımda da sonuna kadar gidebileceğim bir mecra olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii.
O yüzden de hani ilk şeyde çok sevmeye başladım. Berfu'ya YouTube kanalına bir şeyler çekerken hem kamerada hem montajında bilmem nesinde işin kamera arkasını da sevmiştim. Kendine ait olma duygusunu da sevdim. Şimdi televizyonda biliyorsun. Buradan çıkıyor, montaja gidiyor, yapımcı var, televizyoncu, televizyon sahibi bilmem bir şeyler var. Burada her şey bize ait. Çok o yüzden çok aynen.
YouTube'da reisimiz Berfu zaten. Hepimizden önce topraktan girdi YouTube'a.
Topraktan girdik ve orada
Ve yani şahane şeyler yapmış. Şimdi soracağım sana da. Sen de ne zaman video çekmeye başlayacaksın? Ben senin kanalın abonesiyim falan.
<laughs> ya çok iyi.
Bakalım önce Eser bir az girsin.
Abonesi olduğum 3 tane şey var. Biri kendi programım, bir tanesi şey sen, diğeri de Kafa TV. Daha sana hala abone olmadım. Şeyden kırgınlığım var o. Partiden hala onu bir şey yapamadım yani.
Gelmeden mi?
Ama yani Berfu da gelmedi.
Ama Berfu başka bir şey.
Ama benim yerim başka.
Berfu'yu ben bağımsızlığını ilan etmiş bir kardeşimiz bizim o.
Öyle öyle. Yani ona bir de ona gider yapamazsın.
Tabii ona başka bir şey diyemiyoruz yani. Hayır. Niye münasebet?
Bana yaparsın da.
Niye yapayım? Bizim başka şeylerimiz, çıkarlarımız var ortalıkta. Başka bir network üzerinde <laughs> temas.
Bizim başka bir ilişkimiz var. Sen ayrı.
Haber ağı var ondan bana gelen bir başka bir şey var ya. Ona ben asla zeval getirmem yani.
<laughs> Ya inanın. Yani
Şey oldu peki, bu televizyondan YouTube'a geçip böyle bir trip oldu mu ya? Hani böyle bir ya ben daha bir tık daha alt bir şey yapıyorum galiba falan trip oldu mu? Çünkü televizyondan geçen birçok insanda ben onu görüyorum.
valla ben şimdi o kadar onu da sallamayarak o da olabilecektir diye düşündüm ama ben bir başladım. Kendi istediğim gibi yapacağım dedim. O rahatlık direkt insanlara geçti. Yani YouTube'a yani televizyoncu gibi YouTube'a yaparsan olmaz. Ama ben zaten o oranın adamıyım yani. Yani çok sakin ve istediğim gibi anlattığım, konuştuğum bir ortam kurduğum için hiçbir telaşım da yok aslında.
Evet tabii.
Yani aa ne olacak, öyle mi olacak, izlensin de şöyle de böyle de gibi değil de tam istediğim samimiyeti biraz istiyordum. O da oluştu. Hiç bir ha?
EYS de güzeldi be. Ben seviyordum vallahi. Çok güzeldi. Ben hala benim sana geldiğim videoları seyrediyorum.
Ama şimdi o çok güzeldi.
Bana geliyor insanlar Instagram'dan hala gönderiyor kaç yıl önce.
Tabii.
O yani biz o Atatürk kapağı yaptığımız dönem falan hala daha 3-5 gün önce hala senin programdan videolar atıyorlardı insanlar bana.
Çok güzeldi. Ama işte o günleri unutma bak, senin elinden tuttuğum o günler var mesela.
Evet.
<laughs> O dönemlerde EYS'ye çıktığında birden çok popüler oldun, öyle düşün.
Var. Her şey partiye kadar süper gitti. <laughs> Tabii Allah'ım var hiç seni. Sen bir Acun Bey iki, ikinizin bana yaptığını Bir de annemle babam işte yani.
<laughs> Tabii.
Sonra ama sizden sonra onlar yani. <laughs>
Çok güzel programdı ama o. Gerçekten 10 Kasım programıydı hakikaten.
Evet, çok iyi.
Şov yapmıştın orada. Çok güzel konuşmuştun. Bizim programa da katkısı çok güzel olmuştu. Televizyon büyüklüğünü özlüyor musun dersen özlemiyorum ama.
Hmm.
Şu anki durumdan çok mutluyum ben.
Ama senin büyüklüğün bir televizyona da yakışıyor yani.
Evet.
Her anlamda.
Kütle olarak mı yoksa?
Her anlamda yani.
Ne demek? Her anlamda dedim.
<laughs> Hani nasıl anlaşılıyorsun?
Ya bilmiyorum, o da belki olur yani. Ama ben şu ankinden çok mutluyum. Böyle kendimi orada sakin bir ortamda sohbet edip istediğim soruyu sorabiliyorum. Seyirci olduğu zaman abi şöyle bir şey oluyor.
Hmm.
Oradaki tepki ne? Gülüyorlar mı? Bir şey var mı? Şu an mesela bizim kendi ekip var izleyen. İstediğin gibi muhabbet ediyorsun. Böyle şey mi ya? Mutluyum ya.
Bir de zaten galiba zamanın ruhu da değişti. Yani klasik anlamda o televizyon şovu dediğin şovu artık yapabileceğin bir televizyon mecrası da yok.
Yok.
Televizyon izleyicisi de yok. Televizyon izleyicisi ya tartışma programı seyrediyor ya işte böyle röportaj gibi bir şeyler seyrediyor ya da dizi seyrediyor.
Tabii.
Dizi izliyorum.
Onun dışında böyle baktığın zaman hani eskiden klasik televizyon 2000'lerin başından bugüne, hatta belki 90'ların sonra o programların hiçbiri de kalmadı. Muhtemelen izleyicisi yok.
Yapı olarak da şöyle oldu bence abi. Yani o beyaz şovlar, Okan Bayülgenler, bizim üç adam yaptığımız zaman ailece televizyon izleme vardı.
Evet tabii.
Sen de kalabalıktın.
Tabii tabii.
Seyirci de kalabalıktı. İzlediğin televizyon programı da kalabalıktı. Birlikte bir eğlence haline dönüyordu. Şimdi insanlar böyle komedi işlerini ve televizyon işlerini kahvaltı yaparken, evde yalnızken, bilgisayar oynarken kenarda izliyor.
Evet.
Çok gürültü istemiyor orada. Yani söyleneni mesela o yüzden senin programını da YouTube'dan izlemek acayip zevkli.
Bizim program biliyor musun? Bak çok enteresan. Mesela televizyondan seyreden çok insan var. Ama bir o kadar belki bazen çok daha fazla
YouTube'dan da.
Tabii.
insan sonrasında YouTube'dan seyrediyor. Hatta yazıyorlar falan yani.
Ve o söyleneni anlayayım, aksın, gitsin, bana eşlik etsin. Tam konsantre izlemek yok artık. Ya da böyle büyük büyük şovlar, çok gürültülü kahkahalar, şakalar falan. Öyle bir dünya yok yani. Eşlik, yani bildiğin insanlar da biraz yalnızlaştığı için bence böyle bana eşlik etsin.
Evet.
Dur abi şunu açayım buradan aksın istiyorlar. O yüzden çok gürültülü, şatafatlı bir şeyden ben de soğudum yani. Kendim de onu izlemiyorum çünkü yani.
Evet, hiçbirini sevmiyorum. Ne zaman başlayacaksın sen YouTube'a tekrar?
Eylül, Ekim benim de.
Sen ne güzel şahane şeyler yapıyordun ya. Ben bayılıyordum vallahi. Sonuna kadar seyrettiğim nadir videolardan.
Ama YouTube çok enerji tüketen bir yer değil mi?
Bir de senin de şeyine, kimyana çok uygun.
Aşırı. Evet benim kimyam... Ya ben dijitalde doğmuş büyümüş. 95'liyim yani. Televizyon dünyasında yokum zaten. Dijitale çok aşırı adapte olduğum için daha rahatım orada ama biraz böyle durup sonra tekrar başlamak, sonra biraz durup tekrar başlamak daha hayırlı bence.
Hmm. İnsanlar demiyorlar mı niye durdun, neden yok video?
Yani biraz alıştılar onlar da ya. Sürekli durmadan tüketilebilir bir şey yapmak çok zor yani YouTube. Ve her hafta 2 saat konuşup onu koymam insanların da kafasını şişirir. Ben kendimi o kadar tahammül edemiyorum. <laughs>